Sizlerle beraber Mortis etkinliğinden gelen teklifler gösterileri açacağım ama bundan önce arkadaki çılgın müziği kapatsam iyi olacak. Evet, hemen açmaya başlayalım. 5 star hediyesiyle başlayalım. Ender. Yine Ender. Zaten efsane bir çıkarsa şaşırırım. Ama destansı Rozet verdi, çok iyi. Efsanevi. Bak normalde hiç çıkmaz. Video şansı o zaman açıyorum. Zemin bu 79 taşlık kostümü vardı. Güzel. Süper Ender. Destansı. Destansı. O 1000 altın da vardı. Çok güzel. Burada teklifler varmış. Evet, rastgele 5 hediyeden 5 star hediyesinden devam ediyoruz. Destansı bir şey vermedi. Ender. Süper Ender. Bunu da açalım. Bakın arkadaşlar, hissediyorum bu Süper Ender çıkacak. Bak. Ah be. Hadi bari bundan bir gizemli bir şeyler vererek yani. Evet, önce ölü kutu mu yoksa efsane mi bilemedim ama önce efsane açacağım çünkü ölü kutu her zaman alınıyor. Efsane açtım ve yıldız gücü çıktı. O zaman şimdi ölü kutu zamanı. Açıyorum. Açtım. 9. 9 iyi miydi? Altın veriyor full. XP, altın, altın, altın. Hiçbir şey vermedi. Bunu hadi güzel yap. 9 mu? Bir şey vermeyecek yine değil mi? Rozet verdi iki tane. Bu kadar mıydı yani ölü kutunun mantığı? Normal kutu gibi bir şey bu ölü kutu o zaman. Ne anladım ben, başka da bir şey yok ki burada. Bir günlük ücretsiz ödül var. Başka bir şey yok ki. O bak burada 180 elmas 40 TL var. Normalde bu kadar 170'e 190 ama burada 40 TL güzel indirim gelmiş. Eğer elmas alacaklar varsa alabilir. O zaman hepinize görüşmek üzere ve bay bay.